Show you off in Lambos out on Collins. I be.
Vuralım bir. Allah, oha çok kas. Onun o yumruk atıyor. Onun dur şuraya bas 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 bas. Allah! Abi oyun çökmez inşallah. Ohoho. DÜNYANIN içinden geçtik. Şuna bak, dünyaya bak. Çitos'a benzemiş lan. O, o si. Oyun çöktü.
Evet, oyun çökecek şu an. Çünkü elli beş bin tane bastım. Şu bir şey merak ettim. Arkadaki gezegenlere bir şey yapabiliyor muyuz? Bu ne? Aa, bak bu güzel, tamam. Arkadaki gezegene bir şey yapabiliyor muyum peki? Bir saniye. Merak ettim. Şöyle. Güneşimi patlattım. Ne oluyor lan? Onun dünya şey oldu. Yeni güneş dünya mı olacak? Ne oldu lan? De ben ekstra yakayım. Allah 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 Allah. Aha patladı. DÜNYANIN içinden geçtik. Güzel. Aa, arka planı da değiştirebiliyormuşuz. Güzel. Abim ben reset atmak istiyorum he. DÜNYANIN içinden geçtim çünkü. Match World. Abi bu dünyanın kalkanı mı var? Gibi sen buna karşı bakan kalkanlı şey yarayacak mı? Bunun ne olduğunu hiçbir fikrim yok. İnşallah iyi vuruyordur ama. Aa, güç topluyor. Güç topluyor. İyi vuracak bence. Onunu aa, kalkan kırıldı. Aa. Bir de bir tane bir şey bizim abi çağırak. Baba baba çok iyice geliyor ve vuruyor, çok güzel. Şundan çağır, yılandan çağır. Bir de bu abiden çağır. Bakalım. Allah! Ama var ya dünya bu hangi gezegen lan? Star Wars gezegeni ne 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 bu? Aha yıldırım. Dur bakalım şuraya bir yıldırım. Os. Oh. Birinizi birini bir, birine bu arkadaşınız mesela sizi kızdırdı mı? Bu oyunu açıyorsun. Kara delik saldırısı diyorsun. Oh oh her yeri kara delik. Oh oh. Şu an bunların dünyanın içinden geçmesi lazım bence. Evet, altmış milyon sıfır milyon doğal olarak. Şimdi bunlar yeni gelmiş galiba. Bu ne? Aa, bu çok güzel. Bak şimdi bak. Aklıma çok güzel bir şey geldi. Ee, bir de şeyi merak ettim ya. Neredeydi o? Burada mıydı? Ha. Şunu, şunu çok merak ettim. Bak şimdi bak. Uzaylı saldırısı. Allahu Ekber. Her yerden her yerden her şey. Her şeyden bas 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 bas. Bütün şeylerden bütün şeylerden bas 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 bas. Basıyorum abi bütün şeylerden. Bütün her şeyden her şeyden bas bas bas. Bas bas bas. Yıldırım da bas. Her şeyi bas. Her şeyi her şeyi her şeyi. Şu oyun, bu oyunu çökerteceğiz. Allah. Şimdi dünya tam anlamıyla uzaylı saldırısı altında. İnşallah dünyayı patlatırız. Aa patlıyor. Patlıyor, dünya patlıyor.
Bas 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 bas. Bas bas bas. Bas abi bas. Bas. Oy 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 oy. Çok kasıyor. Oy. <laughs> Lan hepsi öldü mü? Oha çok güzel. Güzeldi ya. Sevdim. Sevdim. Güzeldi. Ben bu oyunu sevdim ya. Güzelmiş. Şimdi kendi gezegenimizi mi oluşturacağız? Ah, şimdi kendi gezegenimizi mi şey yapacağız? Dur bakayım. Abi ben bu gezegeni full şey yapacağım. Hiç su yok burada. Şu kadarcık su var. Güneş. Yok abi güneş bu dünyada. Şu seviyede güneş. Şöyle okey. Eh. Şöyle ben yeşillik değil de onu bir mavi yap. Şimdi yeşillik değil de ben beyaz olsun ya. Beyaz beyaz. Bunu da şey yapalım. Hiç alakasız renkler yapalım. Şöyle mavi yapalım. Suyun rengini de şey yapalım. Kırmızı yapalım. Çok güzel bir dünya bence bu. Mükemmel mükemmel. Reset ha. Şimdi bu dünyanın nasıl içinden geçebiliriz. Şimdi buna ben nokta atışı yapmak istiyorum. Oy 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 çok güzel lan. Çok zevkli lan böyle yapmak. DÜNYANIN içinden geçeceğim. Dur. Şey yapacağım. Bak şimdi. Aa, aklıma bir şey geldi bak şimdi. Bak şimdi bak. Ben nokta atışı yapabiliyorum ya. Dünyanın ortasına geçeceğim böyle. Bakalım. Del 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 del. Şu an dışarıya deliyormuşum gibi geliyor ama. Yok ya, daha delinmemiş. <clears throat> Bakalım delinecek mi? Bir bakalım şu an. Şimdi delinmiş mi? Bakalım. Delinmemiş. Şimdi delindi. Yey, dünyanın içinden geçtik. Hoppa, şu an delinik. Bak şu delinik bir dünyadayız. Tamam, şimdi ne atalım dünyaya? Atladığımız ne kaldı?
Arkadaşlar diğer bölümde daha çılgın şey aklıma geliyor. Onu yapacağım. Şimdi bakın. Her şeyden ama bak şimdi bak. Şey yapacağım. Hop bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan, bir bundan. Şimdi baba at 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 şundan, at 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 at. Bol var bizde belki bundan. Belki bizden bundan bol var. Bol bol bol. Bol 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 at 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 şunlardan da at. At bir tane bundan at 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 tırrrr tara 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 biraz da. Oh şu an çok iyi. Çok güzel, çok güzel. Bir de sizi patlatalım. Bom. <coughs> Bakın. <coughs> Buraya böyle misket gibi bir şey bu. Ne lan var be? Patlamıyor değil mi? Heh, tamam patlamasın. Böyle koyuyorum arkadaşlar bunları. Allah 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 Allah. Koy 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 koy. Sonra bir üzerine de şey o bir çakalım, bir görüyorsun görüyorsun, bir yumruk atsın. Bakalım ne olacak. <laughs> Merak ettim. İnşallah güzel bir şey olur. Hadi bakalım. Yalnız bayağı koydum. Bayağı koydum. Şu an iki tane de yumruk. Allah! Oyun çökebilir. Allah! Ne oluyor lan? Evet arkadaşlar oyun çöktü galiba şu an. Evet tabii ki de bunu bu şeyi attığımızdan sonra dünyada çok kişinin kalacağını düşünmüyorum. Hatta bir kişinin bile kalacağını düşünmüyordum yani. Şey yapacağım. Bak bak. Nerede bu? Dünya saldırısı. Hadi bakayım. Dünyaya dünya saldırısı. Hadi bakalım. Oh oh içinden geç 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 geç. Ay ay versus dünya. <laughs> Cidden öyle oldu lan. Şuna bak. Oho. Biraz da şey, biraz da yıldırım. Biraz da Mike Tyson abi. Biraz da bundan. Biraz da bundan. Ee, okey. Şu deliciyi de merak ettim. Bu ne? Bu delici galiba. Evet, delici. Oh, bu ne? Kalkan mı yapıyoruz dünyaya? iki, üç, dört, beş tane kalkan yapın bakayım. Bu dünyayı koruyabileceğiniz mi? Bakalım merak ettim. Şöyle kalkan yapıyorum her yere. Bakalım patlatabileceğiz mi kalkanları yoksa patlamıyor mu kalkanlar? Bakalım dünyayı koruyabileceğiniz mi? Çok merak ettim bak şu an. Cidden merak ettim. Hemen hızlandıralım. Şöyle. Ama alttan da girebilirim o yüzden. Her yeri kapa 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 kapak işte en mantıklısı. Oh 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 her yere her yere her yere her yere. Her yere abi her yere her yere her yere her yere. Her yere her yere gelebilirim.
Aa, mis gibi. Oh, şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da. Güzel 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 güzel. Her yere, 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 her yere. Oh maşallah maşallah maşallah. Oh oh şuraya da, şuraya da, şuraya da. Oh şuraya da, şuraya da, şuraya da, her yere. Alta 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 da, alta da, alta da, şöyle şuraya şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da, şuraya da. Oh ne güzel. Şu an var ya, hayvan gibi korunuyor dünya. Bakalım şey yapabileceğiniz mi? Oho, çok güzel gözüküyor lan. Bize uzaktan bir bakalım. Bu nasıl bir görüntüdür ya? Kule dikeceğim ben buraya. Dik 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 dik. Oh oh, kule dikimi başladı. Hadi bakalım. Allah Ekber diyerek giriyorum şunlarla. İlk başta bunlarla, sonra bunlarla, sonra bunlarla. Sonra bir tane bundan, sonra bir tane meteor, sonra bir tane bundan, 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 sonra bir tane bundan. Her boktan, her boktan, her her bulduğum her şeyden koyuyorum hacı. Yani bulduğum her şeyden koydum şu an. Oyundaki tüm şeyleri koydum. Kalkanları tabii ki de geçtik yani. O kadar oyundaki tüm şeyleri koyarsam böyle olur. Oh oh koy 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 koy. DÜNYANIN içinden geçtik abi. Oh patladı da. <laughs> İkinci kez patlıyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.